Risale-i Nur külliyatından Asa-yı Musa, müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Bismihi Sübhaneh. Bu acip asırda ehli iman, Risale-i Nur'a ve ehli fen ve mektep muallimleri Asa-yı Musa'ya şiddetle muhtaç oldukları gibi, hafızlar ve hocalar dahi Zülfikar'a şiddetle muhtaçtırlar. Evet, mesela icaz-ı Kur'ani bahsindeki ekser ayetlerin medarı şüphe ve itiraz olmuş aynı yerlerde icazın lemaları ve Kur'an'ın güzel nükteleri ispat edilmiş. Umum Risale-i Nur şakirtleri namına Said Nursi. Bismihi Sübhaneh ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim, madem Risale-i Nur makineyle taammüm etmeye başlamış ve madem felsefe ve hikmet-i cedideyi okuyan mektepliler ve muallimler çoklukla Risale-i Nur'a yapışıyorlar, elbette bir hakikat beyan etmek lazım geliyor. Şöyle ki, Risale-i Nur'un şiddetle tokat vurduğu ve hücum ettiği felsefe ise mutlak değildir. Belki muzır kısmınadır. Çünkü felsefenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye ve ahlak ve kemalat-ı insaniyeye ve sanatın terakkiyatına hizmet eden felsefe ve hikmet kısmı ise Kur'an'la barışıktır. Belki Kur'an'ın hikmetine hadimdir, muaraza edemez. Bu kısma Risale-i Nur ilişmiyor. İkinci kısım felsefe ise dalalete ve ilhada ve tabiat bataklığına düşürmeye vesile olduğu gibi, sefahet ve lehviyatla gaflet ve dalaleti netice verdiğinden ve sihir gibi harikalarıyla Kur'an'ın mucizekâr hakikatlarıyla muaraza ettiği için, Risale-i Nur ekser eczalarında mizanlarla ve kuvvetli ve bürhanlı müvazenelerle felsefenin yoldan çıkmış bu kısmına ilişiyor, tokatlıyor. Müstakim, menfaattar felsefeye ilişmiyor. Onun için mektepliler Risale-i Nur'a itirazsız, çekinmeyerek giriyorlar ve girmelidirler. Fakat gizli münafıklar, nasıl ki bir kısım hocaları bütün bütün manasız ve haksız bir tarzda ehli medresenin ve hocaların hakiki malı olan Risale-i Nur aleyhinde istimal ettikleri gibi, bazı felsefecilerin enaniyeti ilmiyelerini tahrik edip, nurlar aleyhinde istimal etmek ihtimaline binaen bu hakikat, Asa-yı Musa ve Zülfikar mecmuaları başında yazılsa münasip olur. Said Nursi. Bismihi Sübhane.
İmam Ali radıyallahu anh Celcelütiyesinde pek kuvvetli ve sarahata yakın bir tarzda Risale-i Nur'dan ve ehemmiyetli risalelerinden aynı numarayla haber verdiğini yirmi sekizinci lem'ayla sekizinci şua tam ispat etmişler ve İmam Ali radıyallahu anh Risale-i Nur'un en son risalesini Celcelütiye'de "Vasmu asa Musa bih zulmetun celet" fıkrasıyla haber veriyor. Biz bir iki sene evvel Ayetül Kübra'yı en son zannetmiştik. Halbuki şimdi altmış dörtte miladi bin dokuz yüz kırk sekiz telifçe Risale-i Nur'un tamam olması ve bu cümle-i Aleviye'nin mealini, yani karanlığı dağıtacak, Asa-yı Musa aleyhisselam gibi ışık verecek, sihirleri iptal edecek bir risaleden haber vermesi ve bu mecmuanın meyve kısmı bir müdafaa hükmüne geçip başımıza çöken dehşetli, zulümlü zulmetleri dağıttığı gibi, hüccetler kısmı da nurlara karşı cephe alan felsefe karanlıklarını izale edip, Ankara ehli vukufunu teslime ve takdire mecbur etmesi ve istikbaldeki zulmetleri izale edeceğine çok emareler bulunması ve Asa-yı Musa aleyhisselam bir taşta on iki çeşme akıtmasına ve on bir mucizeye medar olmasına mukabil ve müşabih, bu son mecmua dahi meyve on bir mesele-i nuraniyesi ve Hüccetullahil Baliga kısmı on bir hüccet-i katası bulunması cihetinde bize kanaat verdi ki İmam Ali radıyallahu an o fıkrayla doğrudan doğruya bu Asa-yı Musa aleyhisselam ismindeki mecmuaya bakar ve ondan tahsinkârane haber veriyor. Said Nursi.